Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bardaktakini bil, cezayı çek oyunu yapıyoruz Ahmet'le.
Evet.
Değil mi Zehra?
Ben mi?
Evet, Fatma ile de yapacağız ama ilk önce Fatma ile. İlk önce Ahmet'le, pardon.
Ben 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 anne.
Hangi bardak Ahmet? Bu mu?
Evet.
Tamam, bakın bu bardakta ne varmış arkadaşlar?
Ya öf ya.
Pirinç var. <laughs>
Ay.
Bunu geri toplayıp gelelim arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Bakalım Ahmet hangisini seçecek?
Bu. Bu kez bu.
Bakalım ne çıkacak? Ceza mı, ödül mü?
Ya öf ya.
<laughs> Şimdi sıra Fatma'da arkadaşlar. E?
Zehra hangisi? Bu mu? Bu mu? Bu.
Şey.
Bu mu?
Evet.
Evet.
Of ya. Ben de.
Yine olmadı maalesef arkadaşlar. Sıra Fatma'da. Evet arkadaşlar, şimdi sıra Fatma'da. Bakalım suyu mu bilecek yoksa pirinci mi, cezayı mı çekecek? Hangisi Fatma? Aa, dökelim Ahmet.
Yaşasın. Yaşasın.
Bir daha yapacağım onu.
Evet, şimdi tekrar deneyeceğiz. Bakalım şimdi Ahmet hangisini bulacak?
Bu.
Ama Fatma oyun bozanlık yapıyor.
Aa, aferin gel.
Başla.
Evet, devam ediyoruz şimdi Fatma bakalım hangisini seçecek. Evet, şunu bırakalım abisi. Evet. <laughs> Suyu seçti Fatma, kaybetti. Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.